Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ın on ikinci bölümü yani final bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar final bölümü bugün son. Ya Minecraft'ın sonu. Bunu izleyin. Daha Minecraft gelmeyecek çünkü. Bütün bölümlerimi izleyin. Arkadaşlar bu bölüm Nether'a gideceğiz şimdi. Şimdi Nether'a gidiyoruz. Bir on beş dakikasını arkadaşlar Nether'da geçireceğiz. Çünkü Nether'dan bir şeyler, Nether'ı gezeceğim biraz on beş dakika. Bu video yarım saatte bitecek arkadaşlar. Bu arada ok yapmayacağım arkadaşlar çünkü çok şey kaplıyor bana. Arkadaşlar setlerimi zaten yap yaptım. Arkadaşlar şimdi final bölümü olduğu için ben bu yemekleri yiyeceğim. Çünkü hiç yemek, yemek yemedim burada. O yüzden biraz da yiyeyim. Hatta acı acıkmışız arkadaşlar. Arkadaşlar bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar Nether'ı gezeceğiz biraz. Şöyle kılıcımızı da alalım çünkü dikkat edelim, dikkat. Arkadaşlar on beş dakika oldu mu zaten hemen duracağım. Lavda öleceğim zaten. Bir şeyler toplayak arkadaşlar gelmişken, hem de boşuna gelmemiş oluruz. Arkadaşlar Minecraft bittikten sonra ben bütün videoların hani videodan sonra hani şey ben bir şeyler yapıyorum. Onlara ne yaptığımı söyleyeceğim. Yani yaratıcı modu almıyorum da. Ne yaptığımı söyleyeceğim. Buradan sonra ne yaptıklarımı söyleyeceğim. Burada ben bir şeyler arıyorum. Hala hiçbir şey çıkmadı ortaya. Ya burası kapalı. Oha! Arkadaşlar daha yeni geldik. Bakın acıkmışız hemen. Burada niye çabuk acıktık ya? Şöyle inelim. Anam! Anam! Dikkat edelim arkadaşlar, ölebiliriz. Şöyle hemen aşağılara dikkatlice bakalım. Buradan geçemeyeceğimiz için hemen şu köprümüzü kullanalım. Dikkat edelim de ölmeyelim. Şimdi ne toplayacağız arkadaşlar? Arkadaşlar aslında şunları toplamak istiyorum da onlara şimdi beş şey Nether'a gittiğimizde toplayacaktım. Bunları ancak buldum, o yüzden topluyorum. Oha şuna bakın arkadaşlar. Kazdığı bak, şeye bak. Alan miktarı çok şey. La öldüm, öleceğim. La ölüyorum. Şimdi ne yapacağız? Bana gel.
Bana bir birisi çarpıyor. Gel. Uy, ne? Ender gözü düştü mü arkadaşlar? Hiçbir şey düşmedi ki. Ne düşün? Adam kendini koruyor daha. Arkadaşlar Nether'da yapılacak bir şey yok. Zaten zamanımızı burada harcamayalım. Bence Nether'a beş dakika beş dakika olunca hemen gidelim. Çünkü hem biraz şey yapmış oluruz. O da, o da eşyalarımı tamamlamış olurum hem de. Arkadaşlar dediğim gibi artık Minecraft gelmeyecek. Bunu izleyeceksiniz sadece Minecraft istiyorsanız. Arkadaşlar birisi can şey yapmış, Minecraft çekmiş bir YouTube'cu. Adam kırk beş dakika çekmiş. kırk beş dakika. Benimki daha onun on beş dakika az işte. Şimdi arkadaşlar ölelim ya. Bence bu, bu zaman şimdi yapamayız bir şey. Ama setim de gidiyor ya. Sesim, setim iyice bitti. Setim canı bitti yani. Ben bunu seveceğim ya. Ben bunu seveceğim. Çok seveceğim hem de. Arkadaşlar şimdi buraya yağmur yağıyor. Bunu bir açık yapalım. Sonra şeyimiz, çitlerimiz var mı bizim? Of, varmış. Odunumuz yok. Tamam. Abi altı tane yetmez ki ya. Arkadaşlar at yolunu tamamlayacağım. İnsanlar geçsin diye bir köprü yaptık. Aslında üstten yapabilirdik ha. Alttan ne güzel gemi, gemi olsa gemi geçer. Arkadaşlar burada keşke gemi, gemi diye bir şey olsa, gemi olsa burada. Geç. Bu kadar mı yetecek? Arkadaşlar ben şey hemen o şeyi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldik, hemen odun, odun kırdım bir tane uzakta. Şu yolu tamamlayak. Oldu mu ki? Olmamış ki ya. Olmadı mı ya? Olmuş. Yeter. Bence çok güzel oldu. Uf, bence de çok güzel oldu. Ne güzel köy. Şuradan geçersin işte insan derken. Hadi teyzeciğim şuradan geç. Ne güzel yürüyüş ya işte. Evet arkadaşlar şimdi, şimdi şeylerimizi koyalım. Hem de yemek yeriz. Arkadaşlar videodan sonra ben bu ben bu modu silmeyeceğim. Bu da kalacak. Yani oynarım artık.
Belki arkadaşlar videodan sonra yaratıcı moda almam hiç. Zaten artık yaratıcı almam çünkü. Şimdi. Ee, şimdi arkadaşlar koyunlarımızı büyütmeyeceğiz. Küçük bir tane istiyorum zaten. Küçükler kalsın, bir tane inek küçük kalsın. Yeter o. Bir tane koyunumuz küçük kalsın. Atımız yeter zaten. Şimdi on üç on üç daha tamam. Bunlar kalsın. Ee, bunları koydum. Tamam. Şunu koy. Tamam. Şimdi ee, ne yapalım? Koyunlar günlerini yok şey yapmam arkadaşlar çünkü bundan iki tane varmış ya. Arkadaşlar ha, arkadaşlar ben size demiştim yani bir sonraki bölüm bir şey demiştim ya, yer altına çubuklarından nasıl yapacağız? Arkadaşlar bunlar normalde olmadığı için ana ender gözü yok şey ya, ender gözü lazım. Arkadaşlar zaten şey ben zaten yapardım da şimdi unuttum bir de. Çok üzgünüm çünkü ama arkadaşlar şey yapabilir miyiz bilmiyorum. Kitabı nereden yapıyorduk? Kitabı bundan mı yapıyorduk? Neden? Yok çocuklar ne bileyim. Şimdi arkadaşlar yer altına yapmayacağım. Böyle iyi şimdi. Zaten evimiz çok kötü. Fakir aile gibi aynı. Ama şu anda zengin gibi biraz. Şimdi bunları koyduk arkadaşlar. Şimdi altından ne yapabiliriz? Abicim altından ne yapacağız burada? Gerçekten. Altın hemen yapabiliriz de şimdi bir tane şey lazım bize. Arkadaşlar altından zaten fazla güzel şey olmadığı için. Lapisi de ben niye boşuna aldım ki o zaman ya. Arkadaşlar zaten altın zırhımın zaten kaç tane şöyle şeyden var. Neyse boş verelim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben benim hiçbir şeyim yok. Şimdi arkadaşlar atımla şöyle yeni yolumuzu deneyeceğim. Bir, biraz. Bu, burası böyle kalacak arkadaşlar mecburen. Çünkü koyunlarımız zaten kaç tane? üç tane koyunumuz var. Geri kalan burası inek. Bir tane atımız var. Tamam. Atımızın ipini keselim. Lan dur. Heh, nasıl kesecektik şimdi? Ben bunu unuttum. Dur bir dakika. Abicim çekilsene bir sen. Atıp çekil.
Abi illa... Lan niye bırakıyorum? Serbest bırak. Bu atın. Atımızı da yaptık. Buraya kapı yapardım da arkadaşlar. Şimdi şunu çıkar. O da sesim de bitmek üzere arkadaşlar setim. Arkadaşlar o yedek site kullanmam. Yani yaptım da finale kadar yetişti vallahi. Ta ne zaman yaptım? Yetti vallahi. Of, burada şeyler varmış ama inekler. Ama ben bana inek gerekmiyor arkadaşlar. Bana koyun lazım da neyse. Biraz dolaşalım arkadaşlar şöyle ya da boş ver ya direkt. Şu yeni köprümüzü deneyek arkadaşlar. Yeni köprümüz var ya bir tane. Ay bundan nasıl çıkacağım? La, atım da kaldı. Ya. Şuradan mı takılıyor ya? Ya hep bana şuradan takılıyor. Arkadaşlar bundan sonra bir, bir tane Brawl Stars çekeceğim Minecraft'tan sonra. Aylardır arkadaşlar Brawl Stars bile çekmedim. Şöyle bir yeni bir köprümüzü deneyelim. Köye gidelim. Köye, köye dolaşalım biraz. Arkadaşlar bu bölümü hani bir açıklamalar yapmıştım. Finale otuz dakika yapacağım demiştim. Ama arkadaşlar onu birazcık daha kısa yapacağım. yirmi beş dakika olacak yine. Çünkü zaten yapacak hiçbir şey yok. İlk bölümümüzde gelmiştik ya buraya. Çok güzel ya. İlk, arkadaşlar ben böyle ilk bölümleri seviyorum ha. İlk beş bölüm, ben ilk üç bölüme kadar sevdim. Sonrası biraz sıkıcı geldi bana. Ama ilk sevdiğim bölüm birinci bölümdü. Çünkü hiçbir şeyim yoktu. Ve kaza kaza geliştirdim evimi. Ama sıkıcı olabilir arkadaşlar ilk bölüm. Çünkü ilk iki bölüm biraz sıkıcı olabilir. Çünkü yapacak fazla bir şey yok. Yok zaten. Şimdi arkadaşlar bunu bağlayacağız yine. Yapacağımız bir şey yok. Dolaştık yeter. At şeyimiz bitti. Şimdi bunu şuraya bağlayak bu sefer de. Şimdi arkadaşlar ne yapalım?
Hmm. Arkadaşlar ikinci setimi denemeyeceğim. Zaten setim hala var biraz. Yok arkadaşlar şimdi. Hiç yapasım da yok. Hiçbir şey. Arkadaşlar böyle zaman geçmesin. O zaman şöyle şeyler yapak biraz. Ee, hayvanlarımızı büyütek diyeceğim de bizim şeyimiz yok ki. Ee, sürekli taştan hiçbir şey yapılmaz. Arkadaşlar o zaman şey yapacağız. Şöyle dolaşacağız biraz. Arkadaşlar birkaç inek keseyim ya. Çünkü inek bu kadar çok olmasın. Bir iki tane inek keselim. Bak mesela bunu keselim. Mesela şunu keselim. Ee, mesela şunu da keselim. Tamam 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 fazla kesmeyeceğiz. Bu iki tanesi kalsın şimdilik arkadaşlar. Şimdi ben bunları pişireceğim arkadaşlar daha. Bakın mesela zaman geçiriyoruz. Yapacak bir şey bulmayınca. Bu arada tarlamızı tamamen şey yapacağım arkadaşlar. Şunları koy. Şunları pişir. Neyle pişir? Tabii ki de tavuk yumurtayla. Uf, benim çekti o. Şimdi arkadaşlar tarlamızı buradan kes şey yapacağım. Çünkü bak biraz büyümüş. Hepsini birden keselim ki zaman geçmesin hem de. Oo. Arkadaşlar zaten hep durmayın ki. Fazla durunca da şey olacak o zaman. Yanlışlıkla üstüne üstüne basma. Ne yapacağız şimdi burayı? İlk altmış dörtlüğümüzü şuraya koyak.
Tarlamızı büyütecek arkadaşlar. Bence çok güzel oldu arkadaşlar tarlamız çünkü. Ama şuradan su yapabilirdik aslında. Bak bu, bu bölümü su yapsak hem eşit bir miktarda olurdu. Bak arka tarafa biraz su gitmiyor galiba. Aslında şöyle yapak mı arkadaşlar? Şuradan ortadan bölek. Ama işte ikimiz. Şimdi o zaman da şey olmasın ya. İş. İş çığırından çıkar o zaman. Hı. Bunu bunları koyak arkadaşlar. Oo, yirmi dakika olmak üzere. Şimdi tarlamızı da yaptık. Biraz. Şimdi arkadaşlar şöyle şey yapalım. Bunlar da varken arkadaşlar bir tane küçük inek yapacağız. Seni besle, seni besle. İki küçük inek. İki tane de şey. Tamam abicim. Hiçbir şey yok daha. Sizlere besleyebiliyor muyuz? Seni de besleyemiyoruz. Seni besleyem, beslesem bu küçük ineklere ne olacak? Arkadaşlar yeter bence. Bunlar da benim. Hı. Tamam, bir tane daha büyük şey koyunumuz oldu. Bir tane küçük. Arkadaşlar o küçük kalsın. İnekler küçük daha yakışıklı bence. Küçük inekler. Şimdi bunlar pişti mi bizde? Heh, tamam. Şunları koyalım. Hadi arkadaşlar bir tane gece yapalım da. Hemen bir tek bir kez uyuyalım. on sekiz dakika olmuş. Arkadaşlar aylar geçtikçe iyice izlenmeye başlamış şeylerim. Abi setim bitti, bitmek üzere ya. Tamam, öldü hepsi. Anam, Creeper'a dikkat. Eğer patlarsa bir kez daha ben de patlayacağım bu sefer. Şimdi şunlar neymiş ya? Ben şuna bir bineceğim. Abi takas istiyor mu takas? Abi ben zümrüt alamadım ki daha ya. Abi develerine binemem ya. Bilmiyorum ben. Tamam soracağız. Nereden soracağım ben ya? Ana ben buradan ip alabilirim aslında ha. Yaratıcı moddan almasaydım keşke. Bak bu da... Ama patlayacak patlayacak.
Oh, oh. Patladı mı? Oh. Şanslıyım ha. Arkadaşlar şöyle üstten kapat, üstten üstten. Arkadaşlar şuradan bakarsak mesela tuzak yapalım. Alın size mis gibi bir tuzak. Aynen. Şöyle bir yemek yiyelim arkadaşlar. Uy, doydurdu beni. Arkadaşlar bir tane koyun kesek mi? Hadi bakalım keselim. Ya da kesmeyek ya, boşver. Şimdi arkadaşlar iplerimizi de koyalım. yirmi dakika olmuş zaten. Birkaç dakika sonra videomuzu bitirelim. Arkadaşlar videodan sonra ne yaptığımı ben bir on, bir beş on dakikalık şeyi göstereceğim ama maden falan bilmeyeceğim. Madende çünkü anlatamam artık madende. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay bence. Arkadaşlar videoyu bence burada da bitireyim. Çünkü fazla yapacak bir şeyimiz yok. Videoyu beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.